İngiltere'de bir adam kurduğu sahte ve aslında var olmayan bir restoran ile nasıl tüm Londra'yı kandırıp bir numaralı restoran oldu?
OobahButler Londra'da kendi evinin arka bahçesinde küçük kulübeyi alıyor ve orayı tüm şehirdeki en yüksek puanlı restoran haline getiriyor. Sahte fotoğraflarla, uydurma yorumlarla, kurgusal bir menüyle.
Ve işin en çarpıcı noktası, kimse bir lokma bile yemek yememişken burası bir numaralı restoran oluyor. Eğer bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa like atıp abone olursan çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım.
OobahButler bir gazeteci değil, bir şef değil, hatta bir girişimci bile değil. O bir manipülatör ama yaratıcı bir manipülatör. Oobah bir dönem TripAdvisor ile sahte restoran yorumları yazarak para kazanıyordu. Yani bir yerin yemeklerini tatmadan, atmosferini görmeden yalnızca birkaç kelimeyle o mekana yıldız kazandırabiliyordu. Bir süre sonra şunu fark etti. Bu sistemin içinde büyük bir açık vardı. Eğer insanlar yorumlarla bir yeri en iyi yapabiliyorsa neden ben hiç var olmayan bir yeri oraya sokamayayım? İşte o an The Shed at Dulwich doğdu. Gerçek bir restoran değildi. Sadece Oobah'ın evinin arka bahçesindeki eski bir kulübeydi. Ve biraz şop yeteneği, biraz hayal gücü, bolca özgüven ile başlangıçta sadece bir sosyal deney gibi görünüyordu. Ama zamanla olay çığırından çıkacaktı. Bir restoran açmak için neye ihtiyacın var? Şef? Onda yok. Mutfak? Gerek yok. Hatta masa sandalye bile şart değil. Çünkü OobahButler hiçbirine sahip olmadan şehrin en iyi restoranını yarattı.
The Shed at Dulwich adı bile rastgeleydi. Kelimenin tam anlamıyla Dulwich'taki kulübe anlamına geliyordu. Menü mü? Menü tamamen hayal ürünüydü. Her yemek müşterinin ruh haline göre adlandırılmıştı.
Örneğin temizlik süngeri üstüne erimiş krem peynir, ayak kreması kutusunda yerleştirilmiş bir yumurta, üzerine bir parça nane, biraz ışık ve bulanık bir filtre. Ve elbette profesyonelce çekilmiş gibi görünen manipüle edilmiş fotoğraflar. Çünkü bu çağda her şey görüntüyle başlar. İnsanlar ekranlarında ne görüyorsa onu gerçek kabul eder. Ve eğer bir şeyi yeterince güzel gösterirsen gerçekte öyle olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Oobah tam olarak bu sorunun peşindeydi. Oluşturduğu web sitesi restoranın gizemli havasını daha da pekiştiriyordu. Telefon numarası vardı ama açan yoktu. Adres vardı ama Google Maps'te kulübeden başka bir şey gözükmüyordu.
Ve en önemlisi The Shed at Dulwich yalnızca özel müşterilerle randevu sistemiyle çalışıyordu. Bu da onu sıradan değil, ulaşılması zor bir efsane haline getiriyordu. En kilit noktası da buydu. İnsanlar için fazlasıyla ulaşılması zor ve değerliydi.
Belki de internette bu görüp hayran kaldığın o şeyler belki de sadece iyi bir kurgu. Daha kimse o restorana gitmemişti ama herkes orayı konuşuyordu. Başlangıçta The Shed at Dulwich TripAdvisor'da bile listelenmiyordu. Oobah restoranı platforma eklemek için sahte bir e-posta ve adres bilgisiyle başvurdu. Kısa bir bekleyişten sonra onayı geldi. İşte o an bu bir deney oyununa dönüştü. Her hafta tanıdığı insanlardan sahte yorumlar istemeye başladı. Ama dikkatliydi. Yorumlar sadece harika yemek değil, ayrıntılı, özgün ve duygusal ifadeler içeriyordu. Her biri sanki gerçekten orada yemiş ve hissetmiş gibiydi. Örneğin biri şöyle yazdı.
Comfort menüsünden seçtiğim yemek beni çocukluğuma götürdü. Bahçede otururken limonlu kekin kokusu burnuma çalındı. TripAdvisor algoritması bu duygusal yoğunluk ve düzenli yorumları fark etti ve bir süre sonra restoran listeye girdi.
Yaklaşık on bin restoranın bulunduğu Londra'da The Shed at Dulwich on birinci sıradan başladı. Yavaş yavaş sekiz bin, beş bin, üç bin ve sonunda bir numara. Ve evet, gerçek bir müşterisi bile olmayan bu restoran TripAdvisor'da birinci sıraya yerleşti.
Evet, gerçek bir müşterisi bile olmayan, mutfağı olmayan, sadece yorumlardan oluşan bir restoran TripAdvisor'da Londra'nın en iyi restoranı ilan edildi. Ve burası zirve değildi. Çünkü insanlar artık oraya gitmek istiyordu. Aramalar başladı, telefonlar çaldı. Basın bu gizemli restoran hakkında haber yapmak istedi. Yani görünmeyen bir şeyi herkes görmek istiyordu. Çünkü ne kadar ulaşılmazsa o kadar değerlidir. İnsan doğası böyle çalışır. Gerçek olmayan bir restoranı artık gerçek müşteriler istiyordu. The Shed at Dulwich TripAdvisor'da zirveye oturmuştu. Ama hala hiç kimse orada yemek yememişti. Yine de telefon susmuyordu. İnsanlar sıraya giriyordu, mesajlar yağıyordu, mail kutusu doluyordu. Rezervasyon almak istiyoruz, lütfen bizi listenize alın. Üstelik sadece halktan insanlar değil, medya, yemek, blog yazarları, hatta Michelin rehberine bağlı içerik üreticileri bile buradan randevu istiyordu. OobahButler bu yoğun ilgiyi şaşkınlıkla izliyordu. Çünkü ortada hala mutfak yoktu, yemek yoktu, personel yoktu. Sadece bir kulübe, sahte bir menü, sahte yorumlar ve devasa bir illüzyon.
OobahButler bu yoğun ilgiyi şaşkınlıkla izliyordu.
Ama oynamaya devam etti. Telefonlara cevap vermedi. Şu an doluyuz, işte yalnızca özel müşteriler var. üç hafta sonrasında yerimiz var.
Bu gizem havası restoranı daha da erişilemez ve elit hale getirdi. Evet, bazı insanlar bu restoranın gerçekliğini sorgulamaya başlamış.
Ama çoğunluk gizli yer, özel lezzetler, sadece davetliler giriyor havasına daha çok kapıldı.
Gerçekten var olmayan bir mekan artık kendi gerçekliğini inşa etmeye başlamıştı. Ve işte OobahButler'ın gerçek korkusu o anda belirdi. Ya gerçekten açmak zorunda kalırsa?
Çünkü artık insanların sadece hayali bir restorana inandığı değil, oraya gitmek için yalvardığı bir evren yaratılmıştı. Bir kulübede oturuyorsun, etraf loş ışıklı, garsonlar telaşlı, tabaklar özenli ama yediğin şey marketten alınmış, dondurulmuş hazır bir gıda.
OobahButler o kadar çok rezervasyon talebi alıyordu ki artık kaçacak bir yeri kalmamıştı. Bir gün The Shed at Dulwich sonunda açıldı.
Oobah bazı tanıdıklarını garson yaptı. Bahçedeki kulübeye birkaç masa yerleştirdi. Işıkları kararttı. Ortamı özel ve şık gösterecek küçük detaylar ekledi. Müzik, dekor, servis her şey gösterişliydi. Yani bir görsel illüzyon yaratıldı. Ama mutfakta ne vardı? Dondurulmuş lazanyalar, hazır çorbalar, süpermarketten alınan donmuş tatlılar ve tabii ki eski o sahte menü. Sunum yine mükemmeldi. Temizlik süngerinin üzerine yerleştirilen yemekler, pamuğa sarılı hazır yiyecekler, gizemli soslar ve bolca oyunculuk. Müşteriler geldiler, oturdular, yediler ve beğendiler.
Ve evet, gerçekten beğendiler. Çünkü beklenti büyüktü.
Çünkü Londra'nın bir numaralı restoranına geldiklerini düşünüyorlardı. Çünkü zihin ambalajla içerik arasında bir bağlantı kurar. Ve o akşam Oobah'ın kulübesinde kimse gerçeği sorgulamadı. Hiç kimse bu yemek neden bu kadar kötü demedi.
Hatta bazıları Instagram'da paylaşım bile yaptı.
Görsellik, statü ve beklenti bir tabağın içerisindekinden çok daha önemli olabilir. Oobah o geceyi şöyle anlatıyor.
İnsanların hayali bir şeye gerçek tepkiler vermesini izlemek inanılmazdı. Ama yalan sona erdi. Geriye kalan şey sadece bir skandal değil, bir ders oldu. OobahButler bu deneyin daha fazla ilerlemesini istemedi. Artık işin şakası kalmamıştı. Sahte restoranına gerçek insanlar gelmişti. Gerçek yemekler beklemişlerdi. Ve o hala bir yalan satıyordu.
Bu yüzden her şeyi detaylarıyla anlatmaya karar verdi.
Nasıl başladı, nasıl tırmandı, nasıl sahnelendi, hepsi o ünlü makalede yayınlandı. Ve sonrası mı? Dünya çapında haber oldu. The Guardian, C N N, B B C, Time, New York Times hepsi bu sahte restoranı ve onun ardındaki gerçekliği tartışmaya başladı. TripAdvisor ne yaptı? Önce şaşırdı, sonra savunmaya geçti. Şöyle bir açıklama yaptı. Bu deney yalnızca platformumuzun değil, tüm dijital dünyanın zayıflıklarını ortaya koyuyor. Ancak binlerce restoran arasında yalnızca bu gibi nadir olaylar yaşanabiliyor. Ama asıl tartışma bu olayın ne olduğu üzerineydi. Bu bir dolandırıcılık mıydı yoksa bir sosyal deney miydi? Çünkü burada kandırılmış insanlar vardı ama aynı zamanda gerçeği sorgulamaya başlayan milyonlar. OobahButler'ın bu hikayesi bize şunu gösteriyor. Algı içerikten çok daha güçlü olabilir. Eğer bir şeyi doğru ambalajlarsan insanlar içinde ne olduğunu sorgulamaz.
Bugün sosyal medyada gördüğümüz, beğendiğimiz, hayran kaldığımız birçok şey belki de çok iyi bir sahnelemeden ibaret.
Peki ya sen gerçekten neyin gerçek olduğunu nasıl ayırt ediyorsun?
Peki sen bu restoran hakkında ne düşünüyorsun? Videoda en çok hoşuna giden yer neresiydi? Yorumlara yaz, beraber değerlendirelim. Videonun kendisi hoşuna gittiyse like atıp abone olursan da çok sevinirim. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kal.